Herkese selamlar. Bir başka dalış videosu ile yine sizlerleyim. Vadimle hem güvenlik hem de av yapabilmek için ortalama yetmiş seksen metre mesafe açarak dalışa başlıyorum. Kayalık alanlarda ve taş altında avlar yaptığım için belimde kakıcım her zaman olur. Kolay çıkarabilmem için de karapinaya takıyorum. Cesur yazılı hani balığı. Hanusu izlerken yaklaşan kefal sürüsü. İçlerinden iri olanı seçmeye çalışarak atışımı yapıyorum. Uzaktan geçen kiklaya karavana bir atış. Kayayı siper alıp kendimi gizleyerek çağrılar yapıyorum.
Yaklaşan mırmır sürüsü. Yaptığım atış yumuşak olan karın bölgesine geliyor ve yırtıp kaçsa da peşine takılıyorum. Bir süre sonra yavaşlayan avımı yakalamayı başarıyorum. Kuma kendini gömmüş iğneli vatoz balığı. Kaya aralarında gezen kiklayı fark ediyor, iyi bir açı ve mesafe vererek gürültü patırtı çıkarmadan zemine iniş yapıyorum.
Etrafımı saran istavrit sürüsü. Zıpkınıma çarpan papaz balığı ve karagöz balığını izlerken karşıdan görünen mırmır balığı. Yüzeyde ilerlerken aşağıda otların arasında gizlenmiş kikla kadrajıma giriyor. Kendimi dibe doğru bırakıp diklemesine bir atış yapıyorum. Bir anda görünen ve aynı hızda kaybolan kefal. Burada mırmırlar ile hareket eden istavrit sürüsü senkronize bir şekilde hareket ediyorlar. İstavritler mırmırların kumu eşelemesinden faydalanmaya çalışıyorlar.
Bugün kısmetimize düşenler. Benden önce karaya çıkan arkadaşım beni kumsalda karşılıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.